Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Bugün evrenin derinliklerine geri dönüyoruz. Bugün uzaydayız. Bugün size yeni keşfedilmiş kozmik bir doğa olayından bahsetmek istiyorum. Bugünkü videomuzun konusu mikronovalar. Şimdi bu kanalı takip ediyorsanız veyahut da astronomiyle az çok ilgiliyseniz Nova'yı ve Süpernova'yı duymuşsunuzdur. Hatta Hipernova'yı da. En kaba haliyle büyük kütleli yıldızların havalı ölüm biçimi olarak tanımlayabileceğimiz novalar uzun zamandan beri bildiğimiz bir gerçek. Fakat yakın zamanda novaların sadece dev kütleli yıldızlara özgü bir şey olmadığını keşfettik. Bu keşif bu yılın başlarında doğrulandı ve Nisan ayında bir makale ile bütün dünyaya duyuruldu. İngiltere'nin Durham Üniversitesi'nde çalışan Doktor Simone Scaringi ekibiyle yaptığı uzun gözlemlerin sonucunda mikronovalara ait ilk kanıtları Nature dergisinden paylaştı. Peki mikronova nedir? Size bunu anlatmadan önce nova ve süpernova nasıl oluşur? Kısaca onlardan bahsedelim isterseniz. Beni biliyorsunuz, ben her zaman yıldızları farazi anlamda canlı varlıklar olarak tanımlarım. Doğarlar, büyürler, yaşamak için enerji tüketirler ve günü geldiğinde de ölürler. Güneşimiz gibi nispeten küçük kütleli yıldızların ölümleri son derece sakindir. Bizim güneşimiz birkaç milyar yıl sonra hidrojenini bitirdikçe ara ara kızıl deve dönüşecek ve son safhada dış katmanlarını uzaya savurup küçülecek ve beyaz cüce dediğimiz soğuk, nispeten küçük, sakin bir yıldıza dönüşecek. Ve bu şekilde yüz milyarlarca yıl boyunca veyahut da evrenin sonuna kadar varlığını sürdürecek. Güneşimizden daha büyük kütleli yıldızların ölümü iki yolla gerçekleşir. Ya nova ya da süpernova. Güneşimizden yaklaşık on kat daha büyük bir yıldız ölürken nova adı verilen büyük bir patlama yaşanır. Bu patlamanın sonucunda yıldızın dış katmanları uzaya savrulurken geriye son derece küçük ama bir o kadar da yoğun çekirdek kalır. Nötron yıldızı. Nötron yıldızları inanılmaz derecede küçük fakat bir o kadar da yoğun varlıklardır. Size bir örnek vermem gerekirse, diyelim ki bir zamanlar dünyanın milyonlarca katı büyüklüğünde bir yıldız ölüp bir nötron yıldızına dönüştüğünde o kadar küçülür ki o nötron yıldızını alıp Van Gölü'nün ortasına koyabilirsiniz. Eğer nötron yıldızlarını daha fazla merak ediyorsanız onunla ilgili bir videom var. Linkini yukarıya koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Süpernova'ya gelince güneşimizden çok büyük kütleli yıldızlar yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz hatta bin kat daha büyük yıldızlar öldüklerinde süpernova adı verilen korkunç bir patlama gerçekleşir. Bu inanılmaz derecede güçlü bir patlamadır. Süpernovalar evrendeki en parlak ışık kaynaklarıdır. Binlerce ışık yılı uzaklıkta olsalar bile gökyüzünde parlaklıkları çok net seçilir patladıkları zaman. Gündüz ya da gece fark etmez. Eğer gökyüzünde bir nokta haftalar boyunca gece gündüz fark etmeksizin parlıyorsa anlayın ki orada bir süpernova gerçekleşmiştir. İşte bu süpernova veyahut da hipernova patlamaların sonucunda geriye kara delikler kalır. İşte evrenin en parlak patlamaları bunlardır. Novalar ve süpernovalar. Fakat astronomi dünyası uzun zamandan beri bu iki tanıma uymayan garip patlamalar da keşfetti. Ki bunlar son derece ilginçti çünkü enerjileri diğerlerine kıyasla çok daha düşüktü ve çok kısa sürüyorlardı.
Normalde bir nova veyahut da süpernova patlaması haftalar boyunca gözlemlenebilir. Patlama o kadar büyük bir şiddetlidir ki ışığın yayılması haftalara yayılır. Fakat bu gizemli patlamalar sadece birkaç saat içerisinde sona eriyordu ve bilim insanları bunların ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. İşte Scaringi ve ekibi yıllar boyunca bu fenomeni izledi ve cevabı buldu. Mikronovalar. Peki mikronova nedir? Öncelikli olarak mikronovalar sadece ikili veyahut da üçlü yıldız sistemlerinde gerçekleşir. Biliyorsunuz evrendeki yıldız sistemlerinin çoğu ya ikilidir veyahut da üçlüdür. Bu tarz sistemlerinde genellikle yıldızların hepsi eşit kütlede değillerdir. Bazıları çok büyük, bazıları çok küçüktür. Bazılarındaysa hala hayatta canlı bir yıldız varken yanında uzun zaman önce ölmüş bir kardeşi, bir beyaz cüce vardır. Ki bize mikronova oluşturmak için lazım olan şey de bu, bir beyaz cüce. İkili ya da üçlü yıldız sistemlerinde yıldızlar birbirlerine çok yakın oldukları için bazen birbirlerine materyal, enerji kaptırırlar. Eğer ikili bir yıldız sisteminde canlı büyük yıldızın yanında ölü bir beyaz cüce varsa, ki bu beyaz cücenin aynı zamanda güçlü elektromanyetik alanının olması gerekiyor. Bazen bu güçlü elektromanyetik alan yüzünden beyaz cüce büyük kardeşinden materyal çalmaya başlar. Burada materyalden kastımız elbette ki hidrojen. Bizim uzun zaman önce ölmüş, sönmüş beyaz cücemiz yavaş yavaş materyal almaya başlar büyük kardeşinden. Ondan hidrojen çekmeye başlar ve bu hidrojen bir noktadan sonra kritik kütleye ulaşır. Çekilen bu materyalin büyük bir kısmı beyaz cücenin yüzeyine çökmeye başlar. Daha doğrusu kutuplarına çökmeye başlar. Ve burada bir noktadan sonra basınç o kadar yoğun hale gelmeye başlar ki uzun zaman önce sona ermiş nükleer füzyon, nükleer tepkimeler tekrar başlar. Ve böylece güçlü manyetik alana sahip minik beyaz cücemizin kutuplarında füzyon reaksiyonu başlar ve bu reaksiyon da tıpkı bir nova gibi patlamalar yaratır. Yani canlı bir yıldızın kalbinde sürekli olarak gerçekleşen nükleer reaksiyonlar tekrar bu ölü yıldızın kutuplarında ortaya çıkmaya başlar. Ve biz bunları uzaktan gözlediğimiz zaman seri bir patlamalar zinciri görürüz. Peki bu patlamaları novalardan ayıran şeyler nelerdir? Size az önce söylemiştim. Büyük bir nova patlaması haftalar boyunca gözlemlenebilir. Fakat bu mikronovalar sadece birkaç saat sürer. Üstelik bu patlamalar o kadar kuvvetli değildir. Hiçbir şekilde bir novayla veyahut da bir süpernovayla kıyaslanamazlar. Fakat zayıf olmaları o kadar da zayıf oldukları anlamına gelmiyor. Eğer dünyanın yakınlarında bu tip bir mikronova patlaması olsa gezegenimiz yerle bir olur. Ama kozmik ölçekte mikronova patlamaları son derece küçüktür. Yapılan araştırmalara göre mikronovalar evrende sandığımızdan çok sık gözlemleniyorlar. Yani en kaba tabiriyle mikronova dediğimiz şey ölmüş bir beyaz cücenin yakınındaki yıldızdan aldığı malzemeyle umutsuz bir şekilde kendini canlandırma çabası. Bu keşif aynı zamanda başka bir soruya da cevap veriyor. Benim de kafama takılmıştı, ben de düşünmüştüm. Acaba ölmüş bir beyaz cüceye tekrar materyal verirsek, tekrar materyal kazandırırsak onu canlandırabilir miyiz? Artık bu sorunun cevabının hayır olduğunu biliyoruz. Ne kadar malzeme koyarsak koyalım, ne kadar hidrojen gönderirsek gönderelim, Beyaz cücenin katmanlarının içine işlemeden kutuplarında bu malzeme yok olacak, patlayacak. Yani ölmüş, en azından uykuya dalmış bir yıldızı diriltmek şu an için imkansız. Keşfi yapan Scaringi ve ekibi bugüne kadar üç tane mikronova patlamasını keşfetmeyi başardılar ve iddialarına göre evrenimizde sık sık mikronova patlamaları oluyor. Ama bu noktada da ister istemez şu soruyu soruyoruz. Madem bu kadar sıklar, neden evrende bunları çok fazla gözlemleyemiyoruz? Scaringi'nin burada çok güzel bir cevap var. Diyor ki bunları çok sık gözlemleyemememizin sebebi bu patlamaların çok kısa sürmesi. Sadece birkaç saatte olup bitiyor ve biz çok büyük ihtimalle o an oraya bakmadığımız için de onları göremiyoruz. Ve böylece evrendeki başka bir gizem de çözülmüş oldu. Gizem diyorum çünkü astronomlar daha önce de böyle garip patlamalar keşfetmişlerdi, gözlemlemişlerdi. Sadece birkaç saat süren bu patlamaların, bu parlamaların sebepleri hep merak ediyordum. Ki artık bu sorunun cevabını biliyoruz. Mikronovalar. Gördüğünüz gibi ne kadar çok bakarsak bakalım, ne kadar çok gözlemlersek gözlemleyelim, sürekli yeni bir şeyler keşfetmeye devam ediyoruz. Bakalım yakın zamanda bilim insanları evrende başka neler keşfedecekler? Ben de sizin gibi merakla bekliyorum. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diyorum. İyi günler.